MAC'in yeni çıkan Macximal serisinin bu rujlarını deneyeceğiz sizinle birlikte. Bu rujları hem dudağınızda hem de yanağınızda kullanabiliyorsunuz. sekiz saate kadar nemli bitiş sağlayan bir formülizasyonları var. sekiz yüz otuz beş Modesty rengini sürüyoruz şimdi. Özellikle dudak kalemsiz sürüyorum ki renkleri tam anlamıyla anlayabilin diye. Dudağımda duruşu bu şekilde. Daha böyle nude kahve tonlarında bir renk. Şimdi ikinci renge geliyoruz. sekiz yüz yirmi dört Sitting Pretty. Şöyle çok güzel bir pembe tonu. Elimde swatchlarını da göstereyim size. Şu Sitting Pretty. Onun altındaki de Modesty. Şimdi bu sekiz yüz yirmi dört rengi sürelim. Makyajımla da çok güzel uydu bence bu. Dudağınızı hiç ama hiç kurutmuyor. Gerçekten böyle nemli, tatlı bir parlaklık veriyor. Ve oldukça da kalıcı bence bu renkler. Dudağımda duruşu bu şekilde. Favori rengime geliyoruz. sekiz yüz yirmi yedi Dubonnet rengi. Harika bir şarap rengi. Böyle ben dudağıma bunu pat pat yaparak da uyguluyorum. Öyle. Böyle daha günlük kullanıma uygun, daha doğal bir bitiş oluyor. Bir de tabii ki tam rengini vermek için böyle de uygulayabilirsiniz. Ve dudakta duruşu bu şekilde. Ben kendime özellikle bu kırmızı tonunu <laughs> çok yakıştırıyorum. Bunları yanağınızda falan böyle dağıtmanız da oldukça kolay. Hemen yanağımda göstereyim. Bakın hemen dağılıyor yanağınızda. Kullanımı da gayet rahat bence. Benim bayıldığım ürünler oldu. Sizin favoriniz hangisi oldu? Aşağıya yorumlara mutlaka bekliyorum.